Gas pedal, gas pedal, gas pedal. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle like you tryna make your grab the wall. Wiggle like you tryna make your ass fall off, ass fall off, ass fall off. Wiggle like you tryna make your ass fall off. Grab the wall. Hella thick, I wanna speed up. Wiggle.
Herkese merhaba değerli dostlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. Bugün 5 Mart Cuma. Bugün sizlerle toplamda 3 tane Rolling'de kullanabileceğiniz karşılaşmaları sunacağım. Arkadaşlar videonun başına söylüyorum. Bugün dikkat. Bugün iddiada maçların biraz sıkıntılı geçmesini bekliyorum. Vereceğim bahislere de dikkatli bir şekilde lütfen bahis alınız. Bugün iddianın dediğim gibi biraz sorunlu olduğunu, sıkıntılı geçeceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 3. adımı tamamladık. Şu an kasalar 1000 liralık banda ulaştı. Minimum. Telegram'da özelden çok fazla teşekkür eden, mesaj yazan insanlar var. Cevap veremediklerim kusura bakmasın. Ben mütevazi bir şekilde söylüyorum, 1000 liraya ulaştı ama çok daha, çok çok daha üzerine gidenler var arkadaşlar. Lütfen durmanız gerektiği noktayı bilin. Bakın bu sefer kazanmanızda sizi durdurmaya çalışıyorum. Lütfen duracağınız noktaları bilin arkadaşlar. Aksi durumda zarar görürsünüz ya da farklı bir kasa üzerinden oynamalarınıza devam edin. Bu kasaya karışmayın. Diğer kasanızdan ne yapıyorsanız yapın ama bu kasaya karışmayın arkadaşlar. Gün geçtikçe bu videoyu ilk defa izleyen, kanalıma ilk defa ulaşan, hatta şu an sen bile ilk defa izleyen arkadaşlarımız kitabın ortasından konuşarak yorumlarda bulunuyorlar. Ya bu nasıl oluyor? Ya bu taraf yenilmez de neymiş? Ya şu ne gibi yorumlar var arkadaşlar. Hatta bir yoruma oldukça sinirlendirdi beni. İşte her zaman parası olana değil de biraz da parası olmayanlara yönelik şey yap diyor. Yani ben burada ne yapıyorum <laughs> acaba? Hani 100 liradan diyorum seni 10.000 liraya ulaştırmaya çalışıyorum. Yani bu ne yapayım ben sana? Ya sen istersen yorulma, IBAN numaranı ver veya banka hesap numaranı ver, ben sana doğrudan hesabına para atayım yani. Yani daha ne yapabilirim?
Yani rolling videosunu sana sunmuşum. Kasa yönetimi videosu sunmuşum. Her gün oynayacağın bahisi sana sunuyorum. Ve inatla hani bunu <laughs> yazıyorsan ya arkadaşlar lütfen şu taraf yenilmez bahisleri nasıl oynanır, rolling nasıl oynanır adlı videolarımı izleyiniz. Videomun açıklama kısmında bunların linklerine ulaşacaksınız. Değerli vaktinizden biraz zaman ayırın da para kazanmak için değecektir. Karşılığını alacaksınız. İnanın bana alacaksınız. Yani burada parası çok olanın da az olanın da bana hiç ama hiçbir faydası yok. Ya ister oyna, ister oynama. İşte lahana, işte turşu kabı, işte turşu malzemesi. Yani ister yap, ister yapma. Tamamen senin bileceğin bir şey. Israrla nasıl ilerlendiğine dair bana video çek, paylaş şeklinde yorumlarda bulunmuş. Ya videoda, rolling videosunu açıkça belirtmişim zaten. Hani nasıl oynaman gerektiğiyle ilgili. Benim bulunduğum bölgede arkadaşlar, bulunduğum yerde oynadığım site Türkiye'de yasal değil. Yani yasal olarak adlandırılmıyor. Yani Türkiye'de resmi sitesi değil. Ben Türkiye'nin resmi sitesinden oyun oynayamıyorum. Yani o yüzden ben bunları buradan gösteremeyeceğimi dile getiriyorum. Ama buna rağmen ya nasıl oynayacağız, nasıl oynayacağız? Ya işte anlatıyorum zaten, o şekilde oynayacaksın şeklinde gösteriyorum sana. Dün rolling listelerimiz neler yaptı arkadaşlar? Kısaca onu göstermek isterim. Dün vermiş olduğum toplamda katıl ekibiyle ve Telegram grubumda paylaştığım 8 tahminin 7'si başarılı bir şekilde sonuçlandı. Taraf yenilmez listesinde de 15 tahminin 13'ü başarılı bir şekilde sonuçlandı. Hatta 14 de birazdan göstereceğim size. Ben 13 diye yazdım. Onu da mağlubiyet olarak yazdım. Toplamda 23 tahminin 20 tanesi başarılı bir şekilde sonuçlandı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Son 3 günde 111 tahminde bulunmuşuz. 96 galibiyet elde etmişiz arkadaşlar. Bu listelere ulaşmak isteyenler buradaki topluluk grubumuza, yani katıla dahil olması gerekiyor ya da Telegram grubumuza dahil olması gerekiyor. Bu arada dün Telegram'da özellikle sesli sohbet ve kanallarımızdan resmen para dağıttık arkadaşlar. Bugünkü yorumlarda da bunu göreceksinizdir diye düşünüyorum. Lütfen dün bize eşlik eden arkadaşlar yorumlarda bunu belli etsinler. Burada reklam yapmıyorum. Ben olanları söylüyorum. Zaten videoda dediğim gibi yorumlarında da bu videoyu ilk defa izleyenler göreceklerdir. Evet arkadaşlar, Burada belirtmem gereken şey, siz bulunduğunuz ülkedeki istediğiniz yerden oynamaktan serbestsiniz. Ben size herhangi bir yere şurada burada oynayın şeklinde yönlendirme yapmıyorum. Tamamen tercih sizindir arkadaşlar. Bu bir reklam değildir. Bulunduğunuz bölgede ben mümkün seviyede Türkiye'de oynayanlar ağırlıklı olduğu için Türkiye'de canlı açılmış olan karşılaşmaları sunup vermeye çalışıyorum. Dün video yayınlandığı sıralarda arkadaşlar biraz geç yayınlandı. Kitçi karşılaşmasının ilk yarısı bitmişti. Yani siz videoyu izlediğinizde Kitçi karşılaşmasının ilk yarısı bitmişti. Ve ikinci yarı başlamıştı arkadaşlar. Ne demiştik? Rolling'de 1.5 üst tercihini alınız arkadaşlar şeklinde. Hemen bunda nasıl ilerlendiğine dair soru soran arkadaşlara cevap olsun. Bakınız ki 1.5 bahisi alınmış ve gelmiş. Kitçi karşılaşmasında ev sahibinin 1.5 üst tercihi alınmış. Paramı buna göre bölmüşüm. Gelmiş. Ev sahibi bir üst seçeneğini almışım. 1.75 orandan yine gelmiş. Bakın 2.22, 1.77, 2.22 ve 1.75 şeklinde gelmiş. Oynadıklarımı gösteriyorum. Bir diğer karşılaşma, az önce söylemiştim. Taraf yenilmez listesinde mağlubiyet alan karşılaşmalarda mağlubiyet yazdım demiştim arkadaşlar. Aslında 15'te 14'tü. 1.5 üst tercih gelmiş. 3.32 oranıyla gelmiş. Biz burada deplasmanın golünü bekliyorduk ama deplasman kırmızı kart yediği için ortaya 1.5 üst bahisini aldık arkadaşlar ve başarılı bir şekilde sonuçlandı. Yine dün videoda vermiş olduğum karşılaşmalardan bir tanesi Inter karşılaşması. İlk yarısı 0-0 bitti. İlk yarı gol bahisi, daha sonrasından 1.5 üst tercihini söylemiştim arkadaşlar. Taraf yenilmez listesinde de yer aldığı için ben deplasman takımının bir üst tercihini almak istedim. Ve bu da başarılı bir şekilde geldi, kazandı arkadaşlar. Bir diğer karşılaşma Benfica karşılaşmasıydı. Ne diyorduk? İlk yarı 0-5 üst, daha sonrasından ev sahibi veyahut da ortaya 1.5 üst tercihini alınız arkadaşlar şeklinde söylüyoruz. İlk yarı 0-5 üst tercihini ben 3.96'dan almışım. Sen 1.50'den al arkadaşım. 1.50 sana yetecek çünkü. 1.50 yeter. Ben 3.96'dan almışım. Gelmiş. Daha sonrasında aynı karşılaşmaya ilerleyen dakikalarda takip etmişim. 1.65 diyelim. 1.64 orandan tekrardan bahis almışım. Bu da gelmiş. Kısacası dün vermiş olduğum bahisler bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve başarılı bir şekilde sonuçlanmış. Ben mütevazi davranıyorum. Şu bahislerden sadece bir tanesini şu an ekranda gördüğünüz bahisi bile almış olsanız kasanız iki katıydı. Yani bir bahis yeter diyoruz ya. Nasıl iki katıydı bu arada? Kasanı o anki kasa bakiyeni 3'e bölüyorsun. 3'te 1'iyle bahisine oynuyorsun. Yani bunu rolling videosunda detaylı bir şekilde de anlatmışım zaten. Nasıl şey yani 3'te 1 ile 2 katına ulaşıyor? Bak bu 1. Bu 2.
Bu 1. Bu 2. Bu 3. Aynı bahis. Yani bu ben o 3'te birini 3'e bölmüşüm. Onu da 3'e bölmüşüm. Parça parça böyle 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 vaktiyle almışım. Ve hatta hepsini bir bahis değil ikinci bahiste kasanı yine ikiye katlayabiliyorsun gördüğün üzere. Yani ben burada herkes kazansın diye bir emek ve çaba sarf ediyorum. Lütfen kitabın ortasından girip emeğe saygısızlık yapmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü 3 adet karşılaşma şu an ekranlarınızda gördüğünüz karşılaşmalar. Gördüğünüz üzere bu karşılaşmaların hepsi Türkiye'de canlıya açılmış bahislerdir. Arkadaşlar canlıya açılan bahisleri seçmeye çalıştığım için, özen gösterdiğim için Türkiye'de bugünkü listede gerçekten zorlandım. Hangi karşılaşmaları çıkartacağız, hangisini yapacağız diye bayağı gerçekten edit yaptık. Ve lütfen riskli olduğunu hatırlatırım. Temkinli gidin. Çok fazla kasanızı yormayın. Çok fazla risk etmeyin. Gerekiyorsa %20, %30 kazanın. Durun orada arkadaşlar. Çünkü sıkıntı yaşatabilir. Fırsatını bekleyin diye söyleyeyim. Ama şu an analiz kısmını dinlemeden hepsi ha ilk yarı 0.5 üstmüş deyip de gitmeyin. Çünkü hepsi ilk yarı 0.5 üst seçeneği değil bu sefer. Burada taraf yenilmez de var. 1.5 üst seçeneği de var. Örnek Paderborn karşılaşması arkadaşlar. 1.5 üst tercihini kovalamanızı tavsiye ederim. Evet, ilk yarısında da gol çıkma ihtimali var ama 1.5 üst tercihine daha çok güveniyorum karşılaşmanın. Dileyen arkadaşlar ilk yarı 0.5 üstüne küçük bir misli alıp daha sonra 1.5 üst tercihini bakiyesini ona ayırabilirler. Ya da takip edin arkadaşlar, 1.50 gibi bir oranı yakaladığınızda 1.5 üstte oynayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Rolling videosunu izleyin, orada anlattım zaten. Cambuur karşılaşmasında ilk yarı 0.5 üst ve maç geneli 1.5 üst tercihlerini bekliyorum. Cambuur karşılaşmasının ilk yarı bahisini, gol bahisini alabilirsiniz. Bu Hollanda 2. liginden bir karşılaşma biliyorsunuz. Ve son karşılaşma Sporting Lisbon karşılaşması. Taraf yenilmez listesidir. Maçıdır. Taraf yenilmez bahisi olarak ev sahibinden yana tarafımı kullanıyorum arkadaşlar. Buna da şöyle ilerleyebilirsiniz. Yine bunun taraf yenilmez videosunu izlemeniz gerekiyor. Videomun açıklama kısmında bu linkleri göreceksiniz zaten. Bunlardan yola çıkın. Bu bahise ayırdığınız tutarı 4'e bölün. İlk yarı ev sahibinin golüne 0, ev sahibi 0.5 üstü ya da ortaya 0.5 üstü oranı güzel bir orandan yakalarsanız ona bir bahis alacaksınız. Minimum 1.50-1.60 oranlardan almanız gerekiyor. Daha sonrasında gol gelmemesi durumunda İkinci yarının başlarında yine 1.50-1.60 oranlardan ortaya 0.5 üst ya da seçili tarafın 0.5 üstüne kalan 4'te 3'ünü oynayabilirsiniz. Ev sahibinin bir golüyle artıya geçeceksiniz arkadaşlar. 1.50-1.60 oranın altına düşmediğiniz müddetçe artıya geçeceksiniz. Bu şekilde bir yol ilerlerseniz. İlk yarıdan gol geldikten sonra az önce gösterdiğim gibi maç geneli 1.5 üstüne, Benfica'da gösterdiğim gibi 1.5 üstüne bir daha bir bahis alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde gününüzü tamamlayabilirsiniz. Hedefimiz bugün 1000 liradan minimum 1300, 1400, 1500 gibi rakamlar çıkmak. Yani 1.5 katına çıkartmak. Eğer istediğimiz doğrultusunda giderse 2 katına ulaşmak olacak arkadaşlar. Yarın umarım 2000 TL'ye ulaşmış oluruz. Evet arkadaşlar, kısaca hatırlatmak gerekirse bu videoyu ilk defa izleyenler için ben günlük 3 ya da 5 adet bahis arasında bahis veriyorum. 100 liradan başladık ve sen bu videoyu ne zaman başladıysan kendine yine 3 gün 5 gün aynı şekilde takip ederek ilerleyebilirsin. Hedefimiz 100 liralık parayı minimum 2000 TL ile 12.000 TL arasında yapmak bir hafta içerisinde. Bu rakamlardan birine ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani bu rakamın ortasında bir yere ulaşmaya çalışacağız. Ay genelinde de 10.000 liralık hedefimizin üzerine çıkmaya çalışacağız. Ve her hafta bitiminde başarılı olduğumuz, başarılı tamamladığımız her hafta bitiminde arkadaşlar bu videoya en çok yorum yapan, sosyal medyada, Twitter'da retweet eden bizi, Twitter adresimi göreceksiniz. Instagram'da arkadaşlarına bizi etiket eden veyahut da Facebook'ta bu kanalı çeşitli topluluklarda paylaşan 5 üyeye 50'şer lira free bet verilecek. 50'şer lira hesaplarına transfer edilecek arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Son olarak yine Pi Network'ten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Pi Network 2022 yılında piyasaya girmeyi planlanan Bitcoin gibi bir kripto para birimi arkadaşlar. Şu an piyasa yapmaya çalışıyorlar. Kendilerini duyurmaya çalışıyorlar. Bu yüzden ücretsiz kazım yaptırtıyorlar. Ben videomun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Üyeliğinizi yapıp oradan kazımınızı başlatabilirsiniz. Üyelik yaparken birini referans göstermek zorundasınız. Canlı Cash yazarak beni referans gösterebilirsiniz. Sizi de arkadaşlarınız sizi referans göstererek Pi Network'e üyelik yapabilir. 2022 yılında piyasaya girdiğinde o zamana kadar biriktirdiğiniz bütün Pi'ler size nakit olarak geri dönecek arkadaşlar. Yani girmese de herhangi bir kaybımız yok. Ücretsizdir çünkü. 24 saatte bir kere 10 saniyelik bir tık yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz, programı kapatıp gidiyorsunuz. Arkadaşlar hepsi bu kadar. Bugün söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün 5 Mart Cuma. Umarım kazançlı ve güzel bir gün geçiririz. Daha cumartesi ve pazarımız var. Hedefimiz güzel bir meblağa ulaşmak arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Hoşçakalın.